Abicim kahvenin tarihini yazan adam Metin Bey. Böyle bir kahve yok arkadaş. Şuraya bak ya. Şuraya bak abi. Vay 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 vay.
Abi yavaş höpürdet, ne yapıyorsun ya?
Aa! <laughs>
Bir fırtla ben alayım bari abi.
Vay benim abim be.
Abim benim.
<laughs> Götürürler bana.
Oo.
Bunu şimdi buzdolabına göndereceksin.
Abi yok böyle kahve vallahi.
Harika biliyor musun tadı?
Bekliyoruz, bekliyoruz abi. Hepinizi bekliyoruz abi.
Bu kahvenin içine ne katmış bu abi?
Sevgisini. Artı köpük.
Başka bir şey katmamış olsun bari.
<laughs> Bir de aşk köpücüğü yapmış içine abi. Olmuş sana sütlü kahve.
Of diyorum sana. O zaman çekiyoruz.
Abi çekiyoruz. Abi çek çek köpüğü bitmiyor be.
Abi sen höpürdettiğinde ağzın yanmıyor mu ya?
Abi yok böyle kahve abi.
Benim dudaklarım yandı ya.
Abi şuna bak be abi. Vay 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 vay.
Bakayım abi. Vay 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 vay. Fıslama yaptı vallahi.
Metin abim tarihsin be vallahi billahi.
Harbi diyorum vallahi.
Kahveyi bize sevdirdin ya. Helal olsun sana Metin abi.
Ama kimse yapmıyor biliyor musun abi?
Yapmıyor abi.
Sadece seninle bana yapıyor kahveyi.
Abi dediğin böyle olacak abi.
Bence de.
Hakan abi büyük insansın be vallahi.
Abilerin kralı biliyor musun bu Metin?
Katılıyorum. Biraz kendisine sorar mısın abi? Nasıl yaptı bunu acaba?
Metin Bey bunu nasıl yaptınız kahveyi?
Abi dalga geçmeyin bize.
Lütfen dalga geçmiyoruz. Gerçekten çok lezzetli ve böyle harika olmuş ya. Hakikaten abi.
Kalite abi kalite.
İnsanı kendinden geçiriyor, uçuruyor.
Aynen.
Yapma ya. Abi bu kahveyi normalde kimseye yapmıyorum.
Adamsın. <laughs>
Biz
Sadece sevdiğim insanlara yapıyorum.
Adamsın Metin abi.
onu zaten biliyoruz Metin Bey. Biliyoruz tabii ki. Hakan Bey.
Mahcup ediyor bizi be abi vallahi. Ne yapacağımızı şaşırıyorum.
Eline koluna sağlık kardeşim.
Afiyet olsun.
Vallahi ya.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Saygılar abicim.